Merhabalar. Kariyer Sohbetleri serimizin bugünkü konuğu Gökşin İlbasmış. Merhabalar abi, hoş geldin.
Merhaba İbrahim, hoş bulduk.
Abicim öncelikle kendinden bahsedebilir misin?
Tabii, Gökşin İlbasmış. elli üç yaşındayım. Evliyim, iki çocuk babasıyım. Polonya'da Mondelez şirketinde çalışıyorum. Ne kadar geriye gideyim bilmiyorum ama lise, üniversite nasıl arzu edersin?
Ee, lise eğitiminden alıp abi şöyle kariyerinden devam edebiliriz.
Tabii. Ben liseyi seksen seksen altı yılları arasında Konya'da Anadolu Lisesi'nde okudum. Ee, okurken handbol oynadım. Çok güzel günlerdi seksenli yıllar. Okul bana <clears throat> çok değer kattı. Ee, yabancı dil öğretimi olsun, e, sosyal aktiviteler, spor. Benim kişisel gelişimimde Konya Anadolu Lisesi'nin oradaki arkadaşların, öğretmenlerin çabaları, e, katkıları yadsınamaz. E, çok gurur duyduğum bir okul. E, oradaki eğitim sonrası Boğaziçi Üniversitesi'ni kazandım, makine mühendisliği bölümünü. seksen altı doksan bir yılları arasında da makine mühendisliği eğitimimi bitirdim. Boğaziçi'nde de sportif faaliyetlerime devam ettim. E, sosyalleşmek için arkadaşlarla birçok kulüplerde, çeşitli aktivitelerde öğrenmek, paylaşmak için çok güzel bir ortam. E, hala bu güzelliği devam ediyor. Boğaziçi Üniversitesi'nden sonra Pamukbank'ta iş hayatıma başladım. Askerliğe kadar bir buçuk iki yıl kadar bilgisayar bölümü, sistem analisti ve program yazılımı bölümünde çalıştım. Ee, Türkiye'ye o zamanlar debit kartı, P O S kartlar yeni geliyordu. Onların yazılımlarını yaptık e, yazılım ekibinde. İş hayatıyla ilgili sistemler, bilgi akışları, e, müşteri kayıtları gibi birçok teferruatta da çok güzel bir e, katkısı oldu bana bu iş hayatında. Askerliğimi Van Erciş'te yaptım, e, yedek subay olarak. Ondan sonra dönüşte tekrar İstanbul'a geldim. Unilever şirketinde ambalaj geliştirme bölümünde e, kariyerime devam ettim. sekiz yıl kadar ambalaj geliştirme, ambalaj satın alma e, bölümlerinde Unilever'de çalıştım. Sonrasında iki bin bir yılı krizinde şirket küçülmeye gitti ve ben başka bir şirkete transfer oldum. O zaman yeni kurulmuş olan İştim, e, cep telefonu operatörü firmasında satın alma müdürü olarak çalıştım. Çok tecrübemi kullanabildiğim, bana imkan veren bir şirketti. Daha sonra gene ambalaj bölümünde bir fırsat çıkınca o iş yerinden ayrıldım. Kısa bir tecrübem oldu orada, yaklaşık iki sene kadar.
E, o zamanlar Kent Gıda Cadbury firması tarafından satın alınmıştı iki bin bir yılında. Ve ben ambalaj geliştirme bölümündeki boşlukta müdür pozisyonuna e, girerek işe başladım orada. Cadbury firması globalde Kraft firması tarafından satın alındı iki bin dokuz yılında. Ee, çalışmaya devam ettim. Türkiye Ambalaj Geliştirme Müdürü olarak iki bin on üç yılında Doğu Avrupa ve Afrika ve Orta Doğu e, bölgesinde ambalaj teknik e, danışmanlık pozisyonu açıldı ve ben e, yaklaşık iki yıl kadar orada çalıştım. Ukrayna, Rusya, Türkiye, e, Orta Doğu ülkeleri ve Afrika ülkeleri bağlıydı. yirmi sekiz tane ambalaj geliştirme e, sorumlusu müdürü arkadaş e, bulunduğu bir grubun tepesinde bunlara e, teknik konularda destek veriyor idim. iki bin on beş yılında globalde bir pozisyon açıldı. Daha büyük bir ekibin verimlilik ve sustainability, günümüzün sıcak konularından sürdürülebilir ambalaj üretimiyle ilgili konularda şirkete destek veren bir ekipte çalıştım. iki bin on altı yılında <clears throat> Polonya'da bu pozisyon açıldı. Şirketin yeni bir Ar-Ge stratejisi uygulamaya geçti. Belli merkezlerde Ar-Ge fonksiyonlarını topladılar. Fabrikalarda bulunan Ar-Ge'den sorumlu arkadaşları Wroclaw'daki Ar-Ge merkezine, ki bugün yaklaşık iki yüz altmış üç tane arkadaş var. Çeşitli fonksiyonlarda kalite, güvence, ürün, proses geliştirme, ambalaj geliştirme, gıda güvenliği, consumer science dediğimiz tüketici bilimleri bölümü. Bu arkadaşlarla beraber çok uluslararası bir ortamda yaklaşık beş yıldır çalışıyorum. Avrupa'dan sorumluyum. Fakat son altı ayda bir değişiklik daha oldu. Şimdi global e, chocolate bölümünde e, bu ekipte gene verimlilik projeleri üzerinde çalışmaya devam ediyorum.
<clears throat> Abicim, e, Polonya'yı tercih etme sebebiniz var mıydı? Bu, bu pozisyon sadece Polonya için mi açılmıştı? Yoksa daha önceden bir Polonya ile ilgili bir planlarınız var mıydı? Öyle söyleyeyim.
E, şirket büyük bir şirket. dokuz tane Ar-Ge merkezi vardı. Açıkçası Türkiye'ye en yakın olan seçeneklerden bir tanesi Polonya'ydı. Ve ben Polonya'yı Avrupa Birliği'ne girdikten sonra e, araştırdığımda gördüm ki e, gelişmekte olan ikinci derece demeyeceğim, yani birinci lige çıkmış bir Avrupa ülkesi diyebilirim. Çünkü çok eğitimli bir altyapı, insan kaynakları altyapısı var. Daha bugün duyduğum bir haber, on beş bin tane Amerikan şirketinin Polonya'da yatırımı var.
Bunlar Polonya'nın Avrupa'ya lojistik olarak iyi bir merkezde yerleşmiş olmasından, e, ulaşım anlamında e, çok güzel bir lokasyonda bulunması, yabancı sermayenin <clears throat> çekim merkezi haline gelmiş. Bizim şirkette e, açıkçası Polonya hükümetiyle güzel ilişkiler kurarak bu yatırımı yaptı. E, yeni, son teknoloji laboratuvar ekipmanlarıyla dolu e, bir pilot fabrika ve onun yanında e, laboratuvarlar, ambalaj ya da analitik ya da ürün geliştirme laboratuvarları, e, verimli projeler yapıyoruz. Bir tane de ambalaj konusunda patent aldık.
Abi gelmeden önce muhakkak Polonya ile ilgili bir şeyler duymuştun. Ee, kulağına gelmişti. Polonya geldikten sonra bu beklentilerin vardı, muhakkak bir beklentileriniz oluşmuştu. Bu beklentileriniz bu beş yıllık süre içinde karşılandı mı?
E, Polonya gelirken şunun farkındaydım. Lisan açısından kolay olmayan bir ülke. E, fakat İngilizce olsun, Almanca ya da Fransızca gibi yabancı dillerin çok rahatlıkla iletişim için kullanılabildiği, e, özellikle yeni jenerasyon e, insanlar Polonya'da e, İngilizce konuşuyorlar. Dolayısıyla iletişimde bir sıkıntım olmadı. E, ülke seyahat anlamında çok rahat, düz bir ülke. <clears throat> Buraya gelirken biz kendimizi önce psikolojik olarak hazırladık. Çocuklarla, eşimle konuştum. E, böyle bir tecrübe yaşamak ister misiniz? E, uluslararası bir ortamda farklı kültürlerle e, çeşitli alışverişimiz olacak. Açık mıyız biz buna? Bizim kültürümüz buna müsait mi? E, benim eşim de damdösyon mezunu. O da destekledi. Memnun olacağını ve e, çocuklarımız için de çok güzel bir tecrübe olacağını düşünerek biz Polonya'yı tercih ettik. Buradan zaten Almanya olsun, e, diğer Avrupa ülkeleri, Çek Cumhuriyeti, Hollanda gibi çeşitli seyahatlerimiz oldu. E, o anlamda da bir sıkıntı yok. E, çünkü Schengen bölgesinde biliyorsunuz e, vize almış olmak seyahat için yeterli herhangi bir ülke için.
Geldiğinizdeki yaşadığınız zorluklar nelerdi abi ve halen yaşadığınız <clears throat> zorlukları karşılaştıracak olursak?
E, pazarda zorluk yaşadım ilk başta <laughs> iletişim anlamında. E, fakat alışveriş merkezlerinde de daha kaliteli elemanlar çalıştı, iletişimde bir sıkıntı yok. E, şehir içi ulaşımında hiçbir sıkıntı yaşamadık. Yürüyerek, e, tram, otobüs, taksi, Uber, e, kendi arabamızla çok rahat her yere gidebiliyoruz. E, en büyük sıkıntımız herhalde e, çeşitli sebze meyveyi bulamamak. Hani Türkiye'deki gibi. Fakat gene de e, bize yetecek, ihtiyacımızı karşılayan e, gıda stokları mevcut.
Dil, kültür, entegrasyon noktasında e, ne gibi bir seviyedesiniz? Biliyorum abi siz çok da e, e, gerek konumunuz e, gereğiyle, e, yöneticilik konumunuz gereğiyle daha uluslararası bir e, ortamda bulunuyorsunuz. Ancak benim sorum daha ziyade Polonyalılarla olan e, entegrasyonunuz, dil konusunda e, ne gibi ilerlemeler gösterdiğinizle ilgili.
Ee, <clears throat> ilk geldiğim hafta şirkette bir soru sordum Lehçe ile ilgili. Bunu anlamadım, tercüme eder misiniz dedim. Ve beş tane arkadaş kendi aralarında konuşmaya başladılar. Bu mu doğru, şu yok öyle değil, böyle şeklinde. Aa dedim, gerçekten kendileri bile zor anlıyorsa bazı konuları ben <laughs> bende ümit yok. Çünkü İngilizce çalıştığım ortamda bana yettiği için e, itici bir faktör yoktu. Ama eşim e, çalışmıyor, çalışmayı düşünüyor ve bunun için e, lisan konusunda yetenekli olmasına rağmen iki üç yıl bekledi. E, ve bu sene büyük bir azimle e, filoloji bölümüne başladı Lehçe öğrenmek için. Açıkçası e, çok iyi gidiyor, hocaları çok memnun. B bir düzeyinde e, gerekli sınavı tahminime göre önümüzdeki sene alacak.
Harika.
E, niyeti burada yaşamaya devam etmek. Çocuklar Lehçe öğrenmediler. Onlar da uluslararası okulda olduğu için e, İngilizce ile devam ettiler. Biri Almanca, biri de İspanyolcaya başladı. E, zaten bu sene lisede son seneleri ve üniversite bakıyorlar. Önümüzdeki sene artık hangi ülkede, hangi üniversitede olacaklar bakacağız.
Bu süreçte başınıza gelen e, güzel şeyler muhakkak sayısız. E, kötü şeyler var mı abi? Başınıza gelen kötü şeyler.
Ben hiç rastlamadım. Kötü derken böyle humiliation, yani
E, aşağılama olabilir veyahut bu ırkçı dediğimiz söylemler olabilir.
duydum, direkt yaşamadım. Dolayısıyla
Bunları nasıl buluyorsunuz abi? Bu genel olarak sıklıkla görülen mi sizin gözünüzde yoksa münferit olaylar mı?
tahminim münferit. Çünkü organize, hani Almanya'daki Dazlaklar diyelim, onlar gibi bir grup bildiğim kadarıyla yok. Öyle bir e, sistematik saldırı da yok. Fakat e, gerek şirkette çalışan, gerek...
O zaman şöyle diyeyim abi, çok özür diliyorum lafını bölüyorum.
Estağfurullah.
Bir gruplaşma söz konusu. Ee, ancak bu gruplaşma e, sistematik olarak hareketlerde bulunmuyor. E, mümkün olduğunca da zaten azınlık bir grup. Öyle e, düzelteyim.
Ee, çok açık anlatayım. Biz bir Balkanlar seyahati yaptık. Ee, galiba Hırvatistan idi. Biz şehre girdik. dört beş saat şehri gezerken bizi gören, Türkiye'den geldiğimizi anlayan herkes bize e, kötü davrandı.
Hı.
E, bir pastaneye oturup ye- yemek içmek istedik. Yok dedi, kapalıyız dedi, servis yapmadı. Fakat burada öyle bir şey görmedik. Ne bireysel ne grup olarak.
Anladım.
Fakat bu tür olaylar her ülkede tahminim bir noktaya kadar olabilir. Ben yaşamadım. Ee, yok anlamına gelmiyor. Fakat bu biraz da kişiye bağlı anladığım kadarıyla. Çünkü sen karşındakine nasıl yaklaşırsan o da
Yaşadığınız ortam, e, genelde benim gördüğüm kadarıyla yaşadığınız ortam, geçirdiğiniz zaman geçirdiğiniz yerlerle de alakalı e, bu türler şeylerle karşılaşması.
aynen.
Genel olarak karşılaştığımız ortamlar, bar ortamları, alkolün e, e, geçtiği ortamlarda e, Bar kavgalarının da bazen e, ırkçı söylemlere dönüşebildiğini görmekteyiz. E, ama e, münferit olarak da e, birçok e, gerek bizim danışmanlık verdiğimiz gerek dostlarımız çevresinde bu tür münferit olan e, olayları yaşayanlar ne yazık ki mevcut. Abicim, e, Polonya'nın iş, eğitim, ticaret, e, geleceği konularında neler düşünüyorsunuz? Parça parça alacak olursak.
Eğitim açısından güzel bir ülke. Çünkü kendi lise, üniversite eğitim programı çok güçlü. Ee, başka ülkelerden öğrenciler Erasmus'la gelebiliyorlar. Çünkü fiyatları birçok Avrupa ülkesine göre daha ucuz. E, altyapı olarak ulaşım, yeme içme, yatma imkanları e, üniversiteler tarafından karşılanıyor. Özelleri de var. E, devlet bu konuda destekliyor. En azından kötü örnekleri görmedim. E, şirket olarak da işsizlik oranlarına baktığınızda sanırım e, Avrupa'da en düşüklerden bir tanesi. Biz şirkete <clears throat> eleman aradığımızda zor buluyoruz. E, kaliteli insanlar yüksek e, paketlerle gelmek istiyorlar. Bunu verebilen çok şirket var. Ee, dediğim gibi gerek lokasyon olarak gerek Polonya Devleti'nin e, katkıları, teşvikleri sonucu birçok e, Avrupa ya da Amerikalı ülkelerin firmaları burada yatırım yapıyor. Dolayısıyla iş sahaları var. Ee, daha da artıyor. Benim görüştüğüm birçok firmanın e, üst düzey yöneticileri de aynı şekilde yorum yapıyorlar.
E, gelecekte Polonya'yı da yaşamayı düşünenler için e, tavsiyeleriniz olur mu abi?
Kesinlikle bir lehçe öğrenin. İklim eskiden çok soğukmuş. Polonya benim gençliğimde soğuk bir ülke olarak bilinirdi ama e, o eskide kalmış. Herhalde e, dünya global warming, e, küresel ısınma sonucunda Polonya'da artık e, negatif e, eksi dereceleri görmek zor. Yani bugün kar yağdı, dün kar yağdı, sıfır. Ama bir eksi beş ben geldiğim dört beş yıl önce vardı ama son iki üç yıldır yok.
O zaman ben de şöyle bir anekdot vereyim kısaca. iki bin sekiz yılıydı. O dönem işe gittiğim bir sabah, e, ne yazık ki sigara kullandığım bir dönem. E, sigara içmeye kalktığımda e, dışarıda eksi yirmi sekiz olduğunu gördüm. E, akciğerlerim ciddi anlamda e, donmaya yakındı. E, dolayısıyla o günleri hatırlayan biri olarak şu anda e, gerçekten hani Avrupa'nın Brezilya'sı olmuş <laughs> diyebiliriz diye düşünüyorum. E, eski soğukları yaşamıyoruz. E, çok doğru bir.
İbrahim, sen de biliyorsun, Wroclaw e, coğrafi olarak bir mikroklimaya sahip. Hemen güneyinde başlayan Karpaç Dağları bir yükselti oluşturuyor. E, kuzeyden e, gelen soğuk havalar e, bu mikroklimada çok etkili değil. E, Wroclaw'ın çevresinde birçok yere gerek kış gerek yazın seyahat ettik. E, çok rahat iklim anlamında onu söyleyebilirim.
E, doğru. Diğer şehirlere göre bir iki derece çok rahatlıkla oynayabilmekte daha ılıman bir iklim olduğunu e, söyleyebiliriz.
Evet, evet.
E, abi seni burada bulmuşuz. Bu kadar e, tecrübeli birini. Genel olarak kariyer noktasında bugünkü gençlere nelere dikkat etmesini, ne konularda kendilerini geliştirmelerini e, söylersin? Tabii ki teknik, hard skill dediğimiz konular çok farklı. O meslekten mesleğe değişebilecek.
Evet.
Ama genel anlamda tavsiyeleriniz ne olur? İki tane de çocuk büyütüyorsunuz. İkisi de maşallah on yedi yaşlarında canavar gibi üniversiteye gidecek gençler.
Evet. Yani benim gençliğimde e, öğretim daha çok I Q, bilgi yüklü idi. E, matematik, fizik, e, kimya sorularını yapan, üniversite giriş sınavında iyi puan alıp mühendislik bölümlerine girip mezun olup iyi işler buluyor idi. Bu hala geçerli. E, fakat bizim zamanımızda çok önemsenmeyen ya da bilinmeyen, gerekli önemi verilmeyen e, duygusal zeka doksanlı yıllarda öne çıktı. E, ve daha sonra sosyal zeka iki binli yıllardan itibaren de e, şirketlerin aradığı özellikler oldu. E, gençlere söyleyeceğim bir, korkmayın, açık fikirli olun. <clears throat> Liderimiz Atatürk'ün söylediği gibi vicdanı hür, fikri hür, e, gelişmiş Batı medeniyeti diyelim, onların e, buldukları bilimsel kaynakları inceleyip, anlayıp, bunu anlayabilecek düzeyde lisan öğrenme imkanları çok mevcut. Eskiden e, biz mektupla ya da kasetlerle öğrenirdik. E, şimdi internete tıkladığınızda dünyanın her yerinde her an e, istediğiniz gibi yabancı dil öğrenebiliyorsunuz. Bu da sizi bilgiye ulaştırabiliyor. Ha, bilgiye ulaştıktan sonra zaten şirketlerde gerek yönetici kademesi olsun gerek diğerlerinde <clears throat> bilgiyi nasıl kullandığınız önemli. Dolayısıyla bilgi, e, bununla ne yapacağız, e, nasıl bir katma değer oluşturacağız? Tüketiciyi anlamak çok önemli. Ürettiğimiz ürün ya da verdiğimiz hizmete göre tüketici bunu kabul edecek mi, niye kabul edecek, nasıl bir ihtiyacını karşılıyor? E, bu, bunlar genel şeyler ama özelde söyleyeceğim kişisel gelişimde bir, kendinize güvenin. Herkesin başarılı olabileceği konular var. Kendi yeteneklerine göre bunu bulmak bence önemli. <clears throat> Sevdiğiniz bir dalı seçin ve onunla ilgili zamanınızı değerlendirin. Ee, insan ilişkilerinizi iyi tutun, sosyalleşin ve ön yargılı olmadan karşı kültürü, karşınızdaki kişiyi anlamak ve söylediğini kullanmak için dinleyin. Ee, Yani günümüzde ben bakıyorum, sosyal medyada özellikle birçok tartışma gruplarında tartışmalar oluyor fakat sonuç yok. Herkes kişiselleşmiş bir anlamda e, fikirleri değil, kişilerle ilgileniyorlar. Yani benim bildiğim büyük insanlar fikirlerle uğraşır. Orta insanlar olaylarla uğraşır. Küçük insanlar kişilerle uğraşır. Benim iş hayatımda Türkiye'de çalışırken Türk firmalarda gördüğüm, biz işimizi burada tutardık. İşimize gelen eleştiriler bize gelirdi. Amerikalı yöneticilerden bir tanesi bana dedi ki Gökşin, takdir ediyorum, çok amatörce bir profesyonel iş yapıyorsun, kendini veriyorsun, bağladığın bir işi şuraya alırsan senin kişiliğinle işin ayrılır. Ve benim gençlere söyleyeceğim, kişiliğinizi işinizden ayırabilirsiniz. Ayırın ve birbirine karıştırmadan ayrı ayrı değerlendirdiğinizde rahat edeceksiniz. Ben buradayım, işim burada. İş eleştirilir, <clears throat> iş geliştirilir ve şirketteki başarınıza yardımcı olur. Eleştirmek, geri beslemek çok önemli. Çünkü bizim gelişmemiz için eksiklerimizi gösteriyor. Bizim şirkette oluşturmaya çalıştığımız kültürden bir tanesi de <clears throat> feedback is a gift. Bize verilen herhangi bir geri besleme gelişmemiz için bir fırsattır.
Abicim çok teşekkür ediyorum. Buraya geldin, zamanını ayırdın bize. Bizim için büyük şeref seni ağırlamak.
Estağfurullah.
Ee, aynı zamanda da seninle aynı okuldan mezun olmak, Maarif Kolejli olmak benim için çok büyük bir gurur. Arzu edersen son sözler olarak Maarif Kolejlilere, buradan e, Konya Meram Anadolu Lisesi'ne e, bir mesaj göndermek istersen.
Ben başta da söylemiştim. Açıkçası Konya Maarif Koleji, daha sonra Konya Anadolu Lisesi oldu. Şimdi Konya Meram Anadolu Lisesi. Ee, Ben çok faydasını gördüm. Oradaki öğretmenlerimin, arkadaşlarımın e, o teenage döneminde yaşadığımız acı tatlı günlerimizin benim kişisel gelişimimde e, hala hatırladığım ve e, iyi olsun kötü olsun örnek aldığım birçok nokta var. E, okulumla gurur duyuyorum. Okulumu her fırsatta temsil ettim e, handbol oynarken e, ya da herhangi bir ortamda
Dünya üçüncülüğümüz de var bu ara.
biliyorum ve gurur duyuyorum. Buradan bütün öğretmenlerimize, bütün hala okuyan öğrenci kardeşlerime ve mezun abla ve abilerime hepinize çok büyük selam gönderiyorum. Ee, iyi ki Konya Maarif Koleji'nde okudum. Başka bir okulda okumak yerine gerçekten çok memnunum. Teşekkür ederim İbrahim. Eski günleri hatırlattın bize.
Abicim ben çok teşekkür ediyorum. E, bugünkü konuğumuz e, Gökşin İlbaşmış'tı. E, çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Esenlikler diliyorum.